Moskova'nın kalbinde Rus sanatının en büyük hazinelerini barındıran Tretyakov Galerisi. Her gün binlerce insan bu koridorlarda yürüyor. Ama duvarlardan birinde asılı duran bir tablo var ki o diğerlerine benzemez. Bu bir tablodan daha fazlası. Bu bir cinayet anının dondurulmuş kanıtı. Bir imparatorluğun en karanlık sırrı. Ve Rusya'yı o kadar korkutan bir eser ki 1885'te Çar 3. Alexander tarafından sergilenmesi tamamen yasaklandı. Gerekçe mi? Devletin resmi tarihini tahrif etmek, yani yalan söylemek. Bu tablo yasaklandığı günden beri bir nefret objesi oldu. İki kez ölümcül saldırıya uğradı. 1913'te bir adam tuvali 3 yerinden bıçakladı. 2013'te başka bir saldırgan "İvan oğlunu öldürmedi" diye bağırarak tablonun koruyucu camını metal bir çubukla paramparça etti. Peki bir fırça ve biraz boyayla yapılmış bu tuval parçasını bu kadar tehlikeli kılan ne? Rus devleti neden bir tablodan devrim kıvılcımı çıkmasından korktu? Bugün sadece bir resme bakmayacağız. Bir otopsi yapacağız. 16. yüzyıl Rusya'sının en karanlık gecesine gidecek, 3 farklı cinayet teorisini inceleyecek ve sonunda 1963'te açılan bir mezarın bize söylediği şok edici gerçeği ortaya çıkaracağız. Bu İlya Repin'in başyapıtı Korkunç İvan ve oğlu İvan'ın hikayesi. Tabloyu anlamak için tablodaki ana karakteri, yani babayı tanımamız gerek. Adı 4. İvan Vasilyevich. Ama tarih onu tek bir lakapla hatırlıyor. Korkunç İvan. Bu korkunç lakabı bizim anladığımız gibi kötü ya da berbat demek değildi. Rusça'da dehşet salan, hürmet uyandıran, düşmanlarının kalbine korku salan anlamlarına geliyordu. Ve İvan bu ünvanın hakkını sonuna kadar verdi. O Rusya'yı birleştiren, bir imparatorluğa dönüştüren bir dehaydı. Ama aynı zamanda akıl sağlığı pamuk ipliğine bağlı bir paranoyaktı. Kendi seçkin askerlerinden oluşan Oprichnina adlı bir tür gizli polis gücü kurmuştu. Siyah pelerinli, atlarının eğerlerine kesik bir köpek başı ve süpürge asan bu adamlar, Çar'ın düşmanlarını temizlemekle görevliydi. İvan'ın emriyle tüm şehirler katledildi. Binlerce soylu işkenceye maruz bırakıldı. İvan öfke nöbetleriyle tanınırdı. Kontrolünü kaybettiğinde en yakınındakiler bile güvende değildi. Bu da bizi tablonun tam merkezindeki o odaya götürüyor. Tarih 16 Kasım 1581. Yer Moskova, Kremlin'deki saray. O gece ne yaşandığı tam bir muamma. Tarihçilerin elinde olayı açıklamaya çalışan 3 farklı teori var. İlk teori bir aile trajedisi. Rivayete göre Korkunç İvan sarayda dolaşırken oğlu Ivan Ivanovich'in hamile karısıyla, yani geliniyle karşılaştı. Çar gelininin kıyafetini uygunsuz ve açık saçık buldu. Öfkeye kapılan İvan kadına saldırdı ve onu acımasızca dövmeye başladı. Bu darbeler o kadar şiddetliydi ki kadın çocuğunu düşürdü. Ertesi gün karısına yapılanları duyan oğlu İvan babasıyla yüzleşmeye gitti. Zaten babasının sürekli müdahalelerinden bıkmıştı. Ki İvan oğlunun önceki iki karısını da sevmemiş, onları zorla manastıra kapatmıştı. Baba oğul arasındaki tartışma alevlendi ve o an Korkunç İvan eline geçirdiği asasıyla kontrolü tamamen kaybedip oğlunun şakağına ölümcül bir darbe indirdi. İkinci teori ise çok daha farklı. Bu versiyona göre İvan oğlunu öldürmedi. Bu hikaye Çar'ın korkunç şöhreti üzerine inşa edilmiş bir efsaneden ibaretti. Rus vakainameleri, yani tarih kayıtları, Çar'ın o dönemde yazdığı bir mektuptan bahseder.
Mektupta Ivan oğlunun hastalığı nedeniyle Moskova'ya seyahat edemediğini yazar. Yani bu teoriye göre oğlu Ivan cinayetle değil, eceliyle doğal sebeplerden ölmüştü. Ve son olarak üçüncü teori. Ressam İlya Repin'e ilham veren tablonun ta kendisi olan o teori. Bu versiyonda Prens Ivan Ivanovich babasının yanına vatansever bir taleple gelir. Ülkenin düşman işgali altında olduğunu, ordunun başına geçip bu işgalcileri kovmak ve Rusya'nın onurunu korumak için izin istediğini söyler. Bilinmeyen bir nedenle bu talep çarı çileden çıkarır. Belki bir kıskançlık, belki de oğlunun onu alt etmeye çalıştığına dair bir paranoya. Korkunç Ivan öfkeyle elini kaldırır ve oğlunun şakağının ortasına asasıyla vurur. Ama bu kez darbe kazara olmuştur. Oğlunun yere yığıldığını ve kanamaya başladığını gördüğü an Ivan'ın tüm öfkesi bir anda sönüp gider. Dehşet içinde dona kalan Çar oğlunu kollarına alır. Kanı durdurmak için çaresizce şakağındaki yarayı eliyle kapatır. Ve o tarihi acı dolu çığlığı atar. Oğlumu öldürdüm. Pişmanlık içinde kendi elleriyle aldığı o cana umutsuzca sarılır. İlya Repin yüzlerce yıl sonra tam olarak bu anı, bu trajediyi, bu pişmanlığı tuvaline aktarmayı seçti. Peki Rus resminin devi İlya Repin neden 300 yıl önce yaşanmış kanlı ve tartışmalı olayı 1880'lerde boyamaya karar verdi? Cevap Repin'in kendi zamanında yatıyor. Repin bu tabloya başladığında Rusya tam bir kaos içerisindeydi. Sanatçı tabloya başlamadan kısa bir süre önce Çar II. Alexander'a düzenlenen bombalı saldırıya tanık olmuştu. Bu suikast tüm imparatorluğu sarsmıştı. Repin daha korkuncuna da tanıklık etti. Suikastçıların halka açık bir meydanda idam edilmesi. Mahkumlarının göğsüne asılan Çar katili yazısı hafızasına kazınmıştı. Repin etrafına baktığında sadece şiddet, kan ve travma görüyordu. Ve fark etti ki tarih tekerrür ediyordu. 300 yıl önceki o karanlık odayla 19. yüzyıl Rusya'sının sokakları aynı şiddetle yankılanıyordu. Repin bu tablo üzerinde çalışırken neredeyse delirecekti. Arkadaşlarına yazdığı mektuplarda resimden korktuğunu, hatta bir süre onu sakladığını itiraf etti. İspanya'da izlediği boğa güreşlerinden ilham alarak kanın o canlı, parlak kırmızılığını tuvaline taşıdı. Şimdi resme yakından bakalım. O gözlere bakın. Bu deliliğin ve pişmanlığın aynı anda var olduğu bir bakış. Çılgınlık, şok, dehşet ve babalık acısı. Hepsi o kan çanağı gözlerde toplanmış. Ve işte orada yerde. Çarın sarsılmaz gücünün, mutlak otoritesinin sembolü olan asası. Artık bir iktidar sembolü değil, bir cinayet silahı. Repin ilk eskizlerde asayı çarın elinde çizmişti. Ama son versiyonda onu yere koydu. Çünkü bu an suçun işlendiği an değil, pişmanlığın başladığı andı. Ve oğlu Ivan Ivanovich'in yüzü. Acı çekiyor ama aynı zamanda sakin. Gözlerinden süzülen bir damla yaş var. Sanki ölürken bile onu öldüren babasını affediyor. Repin insan trajedisinin zirvesini yakalamıştı. Tablo 1885'te ilk kez sergilendiğinde Rusya'da bir bomba gibi patlamıştı. Bazıları Repin'in bir başyapıt yarattığını söyledi. Ama herkes böyle düşünmüyordu. Çar'ın en etkili danışmanlarından biri olan Konstantin, tabloyu saf bir fantezi olarak nitelendirdi ve derhal kaldırılmasını talep etti.
Ona göre bir Rus çarını böyle canice, böyle insani bir çöküş anında resmetmek monarşinin itibarına hakaretti. Ve hükümet onu dinledi. Tablo sergiden kaldırıldı ve kamuoyuna gösterimi yasaklandı. Resmi gerekçe tarihi bir kanıt yokken bir Rus çarını oğul katili olarak göstermek yanlıştı. Yasak aylar sonra başka bir saray sanatçısının araya girmesiyle kalksa da tablonun laneti o gün başladı. 1913'te 29 yaşındaki bir akıl hastası galeriye girdi ve tabloya bıçakla saldırdı. Tam 3 kez babanın ve oğlun yüzlerinin olduğu bölgeyi bıçakladı. Tablo neredeyse yok oluyordu. Repin o sırada hayattaydı ve restorasyon sürecini bizzat denetledi. Ama trajediler bitmedi. Tablonun sergilendiği galerinin müdürü eseri koruyamadığı için duyduğu utançla kendini bir trenin altına atarak intihar etti. Ve 100 yıl sonra 2013'te tarih yine tekerrür etti. Bir adam İvan oğlunu asla öldürmedi diye bağırarak elindeki metal çubukla tablonun koruyucu camını kırdı. Bu tablo üzerinden geçen 130 yıla rağmen Rusya'nın ulusal kimliği için hala canlı, hala kanayan bir yara. Peki saldırganlar haklı mıydı? Ivan gerçekten oğlunu öldürmemiş miydi? Videomuzun başında 3 teori ortaya atmıştık. Aile kavgası, vatanseverlik tartışması ya da doğal ölüm. Hangisi doğruydu? Cevap 1963 yılında geldi. O yıl Sovyet yetkililer Korkunç Ivan ve oğlu Ivan'ın Moskova'daki mezarlarını açmak için bir komisyon kurdu. Amaçları efsaneyi ve gerçeği bilimsel olarak ayırmaktı. İki bedenin de kalıntıları otopsi için laboratuvara götürüldü. Ve sonuçlar geldi. Her iki bedende de, yani hem Korkunç Ivan hem de oğlunun kemiklerinde normalin 32 katı daha yüksekte bir madde bulundu. Civa. Bu yeni bir teoriyi doğurdu. Zehirlenme. Gelenekselciler ve milliyetçiler hemen bu sonuca sarıldı. Gördünüz mü? Çar oğlunu öldürmemişti. İkisi de yavaş yavaş zehirlenmişlerdi. Bu doğal ölüm ya da hastalık teorisini destekliyordu. Ama civanın orada olmasının çok daha mantıklı ve çok daha karanlık bir açıklaması vardı. O yüzyıllarda civa korkunç bir hastalığın tek bilinen tedavi yöntemiydi. Frengi yani sifilis. Tarihçiler Korkunç İvan'ın frengi hastası olduğunu uzun zamandır zaten biliyordu. Ve bu hastalığın tedavisinde kullanılan civa aslında bir zehirden farksızdı. Yüksek dozda civa beyin hasarına, ani ruh hali değişimlerine ve kontrol edilemeyen öfke nöbetlerine yol açar. Birdenbire her şey anlam kazandı. Ivan neden korkunçtu? Neden en yakın dostlarını işkence ediyor? Neden paranoyak krizler geçiriyordu? Neden kontrolünü kaybedip oğluna saldırmıştı? Çünkü beyni onu yavaş yavaş zehirleyen ilaç tarafından tahrip ediliyordu. Repin bu otopsi sonucunu bilmiyordu. Ama bir sanatçının sezgisiyle gerçeğin tam kalbine inmeyi başarmıştı. Repin'in tablosu bir yalan ya da fantezi değildi. Korkunç Ivan oğlunu gerçekten de öldürmüştü. Ama katil sadece Ivan değildi. Katil aynı zamanda Çar'ın kendi bedenini, kendi aklını ve kendi ruhunu kemiren bir hastalıktı. Bu tablo bir cinayetten daha fazlasını anlatıyor. Bir imparatorluğun çöküşünü, bir babanın trajedisini ve kontrol edilemeyen karanlık bir dürtünün pişmanlıkla buluştuğu tek bir kanlı anı gösteriyor. Yasaklanmasının, saldırıya uğramasının ve hala bu kadar nefret edilmesinin sebebi de bu. Çünkü bize en güçlü hükümdarların bile ne kadar trajik bir şekilde insan olabileceğini hatırlatıyor.